Evet arkadaşlar, bu videoyu başladık. Bugün sizlerle birlikte granny videosu çekiyoruz. <coughs> Şöyle arkadaşlar, başlayalım. Evet, birinci günümüzü uyandık. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. İlk önce bu vazoyu alacağız. Bunu atacağız. Ses çıksın ki biz bu odadan kaçabilelim. Şöyle hemen kapının arkasına geçelim. <coughs> Şöyle Granny yengemiz gelsin. Baksın etrafa. Ondan sonra şu dolabın arkasına geçelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizin ödünüzü bokunuzu karıştıralım. Durun arkadaşlar, yapamadım. Durun durun durun. Size çok önemli bir şey yapacağım. Şöyle arkadaşlar, bakın. Sizi ilk başta korkutayım ki benim bile nasıl korktuğumu yani anlayın. Durun bir. Benim bile nasıl korktuğumu anlayacaksınız. Yani Granny bizi görünce peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Durun be. Şöyle ilerle ilerle ilerle. Nerede aga bu Granny? Gel yenge, gel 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 gel. Emmoğlu bakın bakın. Şimdi Granny'nin haline bakın arkadaşlar. Aa, aga durun durun, yapamıyorum arkadaşlar. Durun, heyecandan yapamıyorum. Arkadaşlar durun, heyecandan yapamadım. Çık geri geri, çık geri geri. Şöyle çıktık arkadaşlar, geri gittik. Reklam çıkınca böyle yapıyorum. Durun arkadaşlar, bak Granny bizi görsün. Ya da arkadaşlar buna başlamadan önce biz artık bir başlayalım. Ve size oyunun sonunda onu gösteririm ben size. Şöyle ilk önce kenardaki dolabımıza bakalım. Dolabın içinde ne yazıyor? Burada bir şey yokmuş arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. İlk önce burada saklanalım. Şöyle. Granny'yi bir görelim. Durun. Tamam arkadaşlar.
Ve selamun aleyküm Granny amca. Granny, Granny, Granny. Granny'miz gidiyor arkadaşlar. Ne tarafa gittiğini görelim. Aşağı inmesi gerekiyor Granny'nin. Evet arkadaşlar, şöyle dışarı çıktık. Granny'ye yakalanmak istemiyorum. Maalesef arkadaşlar ses çıktı. Ses çıktı. Böyle şuraya girelim arkadaşlar. Burada duralım biraz. Burada duralım. Burada duralım. Arkadaşlar, burası böyle bir şeymiş, tamam. Burada birazcık saklanalım. Granny bizim nerede bir dursun Granny yerinde. Burası nereymiş arkadaşlar? Buraya bir bakalım bir. Dışarı dış. Arkadaşlar durun, çok fena ses çıktı. O yüzden bir içeride durmamız gerekiyor. Burada duralım arkadaşlar. Buradan bir çıkmayalım. Granny bu tarafa geldiği zaman hemen arka tarafa gidelim. Hatta dur dur arkadaşlar. Granny var burada, Granny. Arkadaşlar, hemen arka tarafa gidelim ki Granny gelinceye kadar arka taraftaki işlerimizi halledelim. Geriye gidelim şöyle. Burada ne varmış? İlk önce burayı bir keşfedelim. Şöyle arkadaşlar eğilelim. Şurada biraz duralım arkadaşlar böyle. Yok arkadaşlar burada. Artık buradan mı çıktık yavaştan? Hayırlısıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Hafiften de korkuyorum arkadaşlar.
Do you want to play hide and seek?
Bu tabancayı, bu tüfeği bulursak. Arabanın içine gir, arabanın içine. Evet arkadaşlar, şöyle. Hadi gelecek mi? Gelsin artık. Ne olur gelsin gelsin gelsin. Onu oraya arkadaşlar bir sıkıştıralım. Evet arkadaşlar, gelirse yüksek en yukarı odaya çıkmamız gerekiyor. Cam vazayı almak için dedik. Yes. Şimdi bakalım oraya. Arkadaşlar girdi mi girdi mi? Evet, yemi yuttu, yemi yuttu. Evet.
Evet arkadaşlar, babayız. Yes arkadaşlar. Şimdi oradan bir türlü çıkamayacağı için biz şöyle burada olan işlerimizi halledelim. Bunun eşyalarını olmamız gerekiyor. Bir yukarı çıkalacağız bir. Evet bak arkadaşlar. Oo, Granny no. Anladım. Ama ilk önce bunları yapmadan önce Granny'e sesimiz çıktı. Ama oradan kurtulamaz diye düşünüyoruz. Buradan bir türlü geçemedik. Evet arkadaşlar, şunun üstündeki şeyi alalım. Onun üstünde şey var arkadaşlar.
Kafan rahat abi, kafan rahat. Lan sen ne yaptın?
Evet arkadaşlar, şöyle.
Mezara götürüyor,
Oo. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, maalesef.
Sevmem mi?
Anlamıyorum. Hayır. Hayır Ali abi ya. Oynamayacağım sana ya. Al Ali abi. Oldu mu ya? Yapma yapma. Yapmayın ya. Şöyle uyanalım. Oynamayacağım mı? Tamam oynama. Oynama, oynama, oynama. Yok yok, istemiyorum. Burada ne yazıyor? İlk önce Granny'nin nerede olduğuna bakacağız. Yani onun ne tarafa gittiğini öğrenelim ki biz de buradan çıkabilelim. İlk yaptığımız gibi. Hemen buradan ne tarafa gittiğine bakacağız ve çıkacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en iyi yere geldik. Odadan çıkacağız.
Granny daha gitmedi gitmedi. Şöyle arkadaşlar, daha Granny içeride ne yapıyor orada ya? Evet arkadaşlar, şöyle hemen gidiyor. Ne tarafa gidiyor? Durun be. Böyle duralım. Evet. Biraz ilerlesin. Tamam, biz artık kapıyı açalım şu anda. Durun. Stres yaptım. Odadan çıkarken birazcık stres yapıyorum. İlk başta böyle başladık ve ilerledik arkadaşlar. Yine ilk baştaki gibi onu yine aşağı odaya sıkıştıracağız. Aşağı odadan. Neyse biz bir aşağı inelim arkadaşlar. Şöyle ilerle. Tamam, ayağa kalk. Koş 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 koş. Bu neymiş? Evet. Anlaşıldı, tamam. Şunda ne yazıyor tam anlamadım da. Çok İngilizcem olmadığı için arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum tam. Ses çıktı, ses çıktı. Evet arkadaşlar, burada yakalanmıştık. Evet arkadaşlar, geldi geldi geldi. Buradan çıktığımda hemen şu köşeye atacağım. Saklanacağız yine. Ama ilk önce şunu oraya sıkıştıracağız tabii.
Where are you?
Biraz oynayaydım ya. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Tamam, şöyle şöyle şöyle. Ha, evet arkadaşlar. Onun orasını bulduk. Tamam. Arkadaşlar bunun arabası ne kadar da bozuksa işte. Yani şey oluyor. Bakın arabadan çıkarken bile ses çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir duralım arkadaşlar birazcık. <coughs> Arkadaşlar Granny videosunun canlı yayının gelmesi için bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Granny videosunun canlı yayınını da açacağız.
Bu videom arkadaşlar kaç abone atın? Bu videoya 25 abone atın. Hatta arkadaşlar 10 abone atın bu videoya. Şöyle ilk önce burada bir ses çıkartalım da bunu buraya bir sıkıştıralım artık. Bunun arkadaşlar şu yağ bidonu mu? Bu neyse artık tam bilmiyorum da ismini. Atalım, kaç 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 tavukla. Hemen her an gelebilir yani. O kadar yengemiz yaşlı ama o kadar hızlı koşuyor ki arkadaşlar yani. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Durun, çıktık. Çık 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 çık. Koş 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 koş. Hadi. Tamam. Tamam. Durun dur dur dur. Stres yaptım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Granny'e bir baktık. Evet, bizim bakmamıza gerek yoktu. Biz artık şu anda rahatça dolaşabiliriz. Kısa bir süreliğine. Buraya neden saklandım bilmiyorum. Şuradan çıkacağım mı? Buradan şöyle çıkalım. Nasıl bir evde yaşıyorsa ben bu ev yıkılır diye korkarım ya gerçek hayatta. Ali abi neden saklanıyor? Anlamadım. Ama bu ne sıkıştı. Şimdi yat eskiler arkadaşlar. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Ama önümüz karardı. Buranın yanında da bir yer var. Oraya da gideceğiz. Şimdi şuna bir tam aşağı inelim bir. Bir saniye. Şu tarafa doğru. Lan bir gir şuraya, gir gir. Ya Ali abi ne yapıyor? Bir tane tornavida var bu arada. Onu bulacağız. Kitap arkadaşlar. Saklanabilecek bir yer bulursak bunu atalım arkadaşlar. Odaya çıktık. Burada birazcık saklanacağız. Aha. Arkadaşlar Granny kurtulmuş yani. Arkadaşlar evet ama Granny olduğu yerden çıkmış.
Şöyle tam görmek için şöyle yapalım. Yani Granny'nin çıktığını tam görebilmek için şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar, Granny burada yani tam önümde çıkmış. Şöyle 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 şöyle. Granny indi indi indi, geliyor geliyor. Emin oğlum, sen neden ikide bir benim yanıma geliyorsun? Hayırdır lan sen? Tamam hadi hadi git git. Ama sana bak, ses çıkartmıyoruz. Elinin dibindeyim. Elinin tersiyle yanlışlıkla bir tane bırakıyoruz. Duydu yaşasaydım. Levanto. Hadi. Geliyor, geliyor, geliyor. Seni çıldırtacağım aga bak, seni çıldırtacağım. Santo, Elefanto, Bombardino, Krokodilo. Hadi oğlum odadan git biraz, odadan git. Ya ben çıkacağım en sonunda ya. Arkadaşlar bu odadan git bu. Abi. Gel gel. Çıktı mı? Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Aga ses verme, ses verme, tamam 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 tamam. Amacımız şuradaki şeyi almak. Hadi aga hadi. Şurada arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Durun arkadaşlar, bu şişeyi atalım şimdi. Yerini öğrenmek için.
Arkadaşlar bizi gördü ama saklandığımız için. Yani oyunda böyle bir sorun yok. Bizi görüyor buraya girerken ama yani burada bizi buraya giremiyor. Şöyle bir arkadaşlar gidelim. Hadi hadi. Yoruldum arkadaşlar ya. Daha bugün video atacağım.
Do you want to play hide and seek?
Arkadaşlar çok değişik şeyler diyor. Arkadaşlar ben bu evde yaşamam için ölürüm lan. Bu kadın nasıl yaşıyor yani? Tamam arkadaşlar şunu attık ya. Şu anda bu cadı kadın gelsin hele bir. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Maliki yevmiddin. Hadi emmi, hadi yani, hadi, hadi. Şimdi sen gideceksin değil mi buradan? Ben seni bırakmam.
Hide and seek.
Arkadaşlar cin gibi ses çıkartıyor var ya. Arkadaşlar size bunun bir halini göstereceğim şimdi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Tamam.
Yarın yine video atacağım.
Bir tane alın. Tamam. Kim peki?
Yarınki videomuzda görüşürüz ve bay bay.